İnşallah. İmkansız bir dua ama yine de inşallah diyelim. Aa bak ben şey de yemedim. Hani işkembe çorbasını biliyorsunuz, tuzlama. Bir de damar çorbası var. Damarı hiç yemedim. Sert bir şey mi? Damar çünkü yani serttir herhalde. Bilmiyor musunuz lan damarı? Sert damarlı. Damarlı değil abi, o adı öyle. Neden da- damarlı peki? Damarlı tuzlama diye geçer. Evet, normal. <coughs>